فيها لا يبغون عنها حولا.
Eyle. Dergâh-ı hizmetinde makbul eyle. Buraya toplanmamıza vesile olan.
Başınız sağ olsun tekrar. Allah rahmet eylesin.
Babacığım, bu çiçekleri senin için diktim. Umarım güzeldir.
Selamünaleyküm. Şey teyzem nasılsın? İyi misin? Tekrar başınız sağ olsun. Allah rahmet eylesin. Makamları cennet olsun. Sağlığınız, sıhhatiniz yerinde mi?
Elhamdülillah. İdare ediyoruz.
Allah. Bugün şehitlikteyiz. Şehitlerimizin kabirlerini ziyaret ettik. Şehit ailelerimizle bir araya geldik. Burası şehitler diyarı Kırıkkale. Vatan millet aşkıyla cephede ve görev aşkıyla e, cephede bulunan şehitlerimiz, askerlerimiz, polislerimiz şehit olup burada kabristanda ebedi hayatlarını yaşamaktalar. Bütün şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Bütün milletimizin başı sağ olsun. Yarın belki buruk geçireceğiz ama sevincimiz onların ebedi alemde, cennette olmaları. O bizim en büyük tesellimiz. İnşallah bugün yine aynı şekilde Filistin'de de bütün Müslüman alemi zor durumda. Filistin, Kudüs'te. Rabbim inşallah bu mezalimi de bir an önce durdurur. Bütün İslam aleminin de bayramı gerçekten bayram olur. Ben tekrar bütün Kırıkkaleli hemşerilerimizin bayramlarını kutluyorum.